Yerli ve yabancı turistlerin en gözde turizm destinasyonu olan Bodrum, Kurban Bayramı'nda yoğun bir 9 gün geçirecek. Özellikle yerli turistlerin birinci sırada tercih ettiği Bodrum'da bayramda nüfusun 1 milyonu aşacağı öngörülüyor. Bodrum Otelciler Derneği Başkanı Ömer Faruk Dengiz, rezervasyon yapmadan gelenlerin kapıda kalma ihtimali olduğunu ifade ederek şu anda otellerde bayram rezervasyonu %85'e ulaştı dedi.
Rezervasyon yapma elverişlidir. Lütfen TÜRSAB onaylı doğru acentalarla rezervasyon yapmanız gerekecektir. Bunu önemli belirtmek istiyoruz ve bununla birlikte her zamanki olduğu gibi bayram 9 gün boyunca bayağı bir hareketli olacağı kesin. Son güne kalmasını istemiyoruz çünkü uçak rezervasyonlarda da dolu olacaktır. Trafik akışı da açıkçası dolu olacak. Bu yüzden de çok öncesinden de rezervasyon yapılması gerekmektedir.